Kurarsın mesela. Hem bulunduğu yerde seninle ilgili olanı anında sana ulaştırır. Bu iyi bir şey değil ama. Şu anlamda iyi bir şey değil. Mesela ulaştırıyor <laughs> mesela, tamam mı? Şu şahıs şunu şunu şöyle şöyle şeylerle itham etti falan diye. Mesela o şahısla karşılaşıyorsun, hiçbir şey yok. Ama bu adam acayip Müslüman ya, namazı, orucu falan. En ufak bir ehli sünnet meselesinde yani küçücük bir tavizde seni yerden yere vurur mesela. Bu yaptığı şey onu mesela en ufak moralini bile bozmuyor. Ya ben kötü bir insan olabilir miyim ya falan diye demiyor ya. Niye biliyor musunuz? Bak burada bir parantez açayım Ahmet. Çoğusu, çoğu kötülük karakterin bir gereği olarak icra edilir. Adam o yüzden kendini kötülük yap- yapan birisi olarak addedemiyor hiçbir şekilde yani. Çünkü doğal olarak karakterinin çıktısı o. Yani aslında kötülük yapmıyor. Karakteri bozuk. Şahsiyeti ikircikli yani. Berbat bir kişiliği var. O yüzden de o psikolojide hiç olmuyor. Hiçbir zaman olmuyor yani. Garip bir şekilde.
Şey hadisi var hocam. Cahiliyede hayırlı olan, İslam'da hayırlıdır.
İslam'da çok çok benim Tabii tabii ya.
Bu benim mesela inanılmaz etkileyen bir şeydi. Yani insan fıtratıyla alakalı.
Karakteri bozuk adam böyle ibadeti şeyi dört dörtlük de olsa bir iftira atma günahını kahve içme rahatlığı içerisinde icra eder. Ediyor.
Ve bunu da din adına yapıyor. Daha da komiği.
Aynen Allah rızası için iftira ediyor. Vallahi İslam'a hizmet etmek için iftira ediyor. Ahlaksızca yani.
FETÖ ile ilgili şöyle bir şey söylemiştim. Yani bunlar insanların mahrem görüntülerini çekerken besmele çekecek kadar hani çarpık bir din anlayışına sahipler diye.
Tabii.
Burada da aslında değişen bir şey yok. Yani o bütün ahlaki değerleri kenara koyabilecek kadar.
Hayır, aksine ahlaklı bir tavır sergilemek için ahlaksızlık icra ediliyor. Zaten o anca öyle bir motivasyonla yapılır. Namazı, abdesti böyle bir görsen öyle hassasiyetleri var. Ya onun iftira bu ya. En iyi ihtimalle gıybet, dedikodu yani ölü eti yemek kadar iğrenç bir şey. Buna benzer şeyler duyuyorsun. Bunu daha çok duyacaksın.